Ortalama bir Müslüman dese ki bu kötülük problemi beni irite ediyor. Mesela adam birisi bana sormuştu işte. Ya ben diyor çok iyi davrandım insanlara, çok iyilik yaptım ama istediğim şey de olmadı. Bu bir kötülük müdür yani? Mesela hadis-i şeriftir bu. Bir adam diyor dünya boyunca refah içerisinde yaşasa. Allah Teala onu alsa diyor cehenneme bir soksa çıkarsa. Adama deseler ki dünyada hiçbir hayır gördün mü? Diyecektir ki vallahi hayır, hiçbir hayır görmedim. Bir adam diyor dünya boyunca perişan yaşasa, Allah onu diyor cennete bir daldırsa çıkarsa, başına hiç kötü bir şey geldi mi? Hayır vallahi hiçbir zaman kötü bir şey görmedim. Şimdi dolayısıyla buradaki denklem dünya denklemi. Yani insanların düşündüğü şey de bu. Hayatlarından memnun veya olmamak üzerinden düşünüyorlar. Dünya denklemi ahiretle mukayese edildiğinde, ahiret işin içine dahil edildiğinde bütün Müslümanlar bu meseleyi hızlıca geçerler. Bak bu avamın inancına bile tesir edecek bir itiraz değil. Ahireti denklemden alırsan ve sonucu dünyada görmeye çalışırsan, ki bu soruyu soranların büyük bir kısmında bunu görüyorum. Sonucu dünyada görmek istiyor. Bu denklem çalışmaz. Peki İslam sonucu dünyada vaat eden bir din mi? Değil. Belki şöyle iç huzur ve benzeri şeyleri yaşıyorsun. Gerçekten bu da veriliyor. Ama sana dünyada gel Müslüman ol ve zengin ol, gel Müslüman ol ve güçlü ol, gel Müslüman ol ve refah içerisinde yaşa diye bir vaadi yok. Bu putperestçe bir inançtır hocam. Mesela yakın zamanda ben Aydın Salih'e bir şey çekmiştim. Cevap videosu. Hastalığı şey gibi görüyor. Allah'ın verdiği bir ceza gibi görüyor. Bu Müslümanca bir bakış değildir. Efendimiz hasta oldu. Kötülüğünden mi oldu yani? Dünyada Allah'ın iradesini göremezsin hocam. Öyle benim hayatımda işlerim tıkır gidiyor, ev aldım, araba sattım, ucuza gittiğiyle Allah'ın iradesini göremezsin. Mesela Mekke müşrikleri ne diyorlar? Eğer Muhammed haklı olsaydı onun etrafındakiler zenginler ve güçlüler olurdu. Demek ki haksız. Çıktığı sonuç ne? Allah'ın iradesi, rızası bir adamın dünyada zengin ve güçlü olmasından belli olur. Bu Müslümanca bir bakış değil zaten. Mesela Efendimiz'i al hocam. Bak böyle bir adam görmediniz ha. Bak düşün, gerçek hayatında bu kadar drama yaşamış bir insan gördün mü sen? Doğmuş, babası vefat etmiş. 6 yaşına gelmiş, annesi. Amcası bakıyor, amcası vefat ediyor gençken. Evleniyor, karısıyla amcası eş zamanlı vefat ediyor. Kavminden kovuluyor. Şerefli ve izzetli bir adamken kavmi onu tard ederek, aşağılayarak kovuyor hocam. Taif'teki şeyleri biz duyguyu tam anlayamıyoruz. Orada ne görüyorsun? Gördüğün şey, sen ünsiyet kuruyorsun Efendimizle. Diyorsun ki yani bu Efendimiz'e yapılmış diye çok üzülüyorsun. Efendimizin cihetinden baktığında konu daha dramatik. Ebu Talip vefat etmiş, himayesi kalmamış. Ebu Leheb'in himayesine girmek zorunda kalmış. Kısa bir süre himaye alıyor Efendimiz'i, korumaya alıyor. Bir kışkırtıyorlar bir dini meseleden. Ebu Leheb himayeden çıkarıyor Efendimiz'i. Korumasız, himayesiz ne demek biliyor musun? Hukuka tabi değilsin. Yani birisi seni yolda bıçakladığı zaman niye bıçakladın Muhammed diyecek adam yok. Himaye bu demek aslında. Resmi orada tanınan bir vatandaşsın. Bunun içinde kabile himayesi alman lazım. Ne diyor? Taif'te akrabalarım var, gideyim himaye alayım. Gidiş sebebi o. Taif'te onu seven akrabalarının olduğunu düşünüyor. Taif'e girişte çocuklara taşlatıyorlar. Mesela senin gebe kızın tekmelenerek öldürülmedi. Efendimizin öldürüldü. Memleketinden kovulmadın. Memlekete geri döndüğünde evini barkını alınmış görmedin falan. Dolayısıyla avamın inancı Kur'an tarafından şekilleniyor. Onun Kur'an okumasına gerek yok. Kültür Kur'an tortusuyla oluşuyor. Sen bu memleketteysen düşünme şablonların Kur'an tarafından şekillendiriliyor. Ve güzel de yani. Bu sorun o yüzden hala Türkiye'de çok büyük bir sorun olarak algılanmıyor. Daha felsefi cenahta, daha böyle literatür okuyan kısımda ele alınıyor. Orada da doğru değil.
And when you go away, I still see you.